Televizyonlar bizim eskiden video kulüpleri vardı. Giderdik video alırdık.
Hı hı.
Televizyonlar şu anda video kulübüne döndü ve e, ben bakıyorum bir şey yanlış yapılıyor.
Ne? O yan Dönelim o yanlışa.
Yanlış olan şey şu. Şimdi dünyaya baktığınızda mesela bu işlerin merkezi Amerika değil mi?
Evet.
Amerika'da televizyonlarda şovlar var. Platformlarda diziler var. Bizde televizyonda diziler var, platformlarda şovlar var.
Tam tersi. <chuckles>
Neden? Çünkü dizilerde bir şey keşfettiler. Yurt dışı pazarını keşfettiler. Ee, bizde televizyon kanallarında reklam çok ucuz. Risk alamıyorlar. Yani daha kısa süre daha pahalı reklam yapamıyorlar. Yani sen Amerika'da öyle iki dakika falan bir dakika reklam veremezsin. Bütçen yetmez. on saniyede. Reklamın iyisi de öyle olur. on saniye. on saniyede derdini anlatırsın. Gerisini diğer mecrada anlatırsın. Bizde bayağı e, müşterinin verdiği brief'i reklam olarak yayınlıyorlar. Neden? Ucuz. E, o da şeyi kurtarmıyor. Efendim söyleyeyim, e, maliyeti kurtarmıyor. Ne yapıyorlar? Dışarıya satmıyor. Şimdi komediyi dışarıya satamıyor. Neden? Bizde komedi de değişti. Şive komedisine döndü. Yerel ağız komedisine, lokal mizaha döndü. Oysa mizah evrenseldir. Evrensel bir mizah yaparsanız dünyanın her yerine satarsınız.
Küfür edince komedyen <unintelligible>
Tabii tabii tabii. Yani çok yerel oldu mizah. Ee, evrensel mizah üretilmiyor. Yoksa satar. Ee, e, şovu satamıyorsun. O yüzden buraya döndü. Ama şimdi diziler de artık çok dışarıda satılmıyor. Ne yapacak şey? Ee, kanallar ne yapacak?
<unintelligible>
Sanıyorum e, önümüzdeki sene yavaş yavaş biraz programcılığa dönecekler.